Değerli futbol sevenler, Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray derbisindeyiz. Mücadeleye Barış Alper Raşit'ten yerine başlıyor. Sağ tarafta ve Zaniolo yerine Mertens başlıyor. Mücadeleye Fenerbahçe başladı seyirler. Derbi heyecanı. Harika bir maç olsun. Uzun yıllar unutulmasın bu maç. Şimdi Tadic bıraktı. Talisca gol! Derbi golle başladı. Anderson Talisca. Fenerbahçe 1-0 önde. İlk atakta. Anderson Talisca. 1-0 önde Fenerbahçe. Dzeko, Filip Kostic, Szymański, Kostic. Uzun top geldi. Edin Dzeko. Dzeko vurdu Muslera. Dönen top ağlarda. Tadic. Az önce asist yapmıştı şimdi. Top ağlar gönderdi Dušan Tadic. Ve 2-0 yaptı Fenerbahçe. İnanılmaz bir şok Galatasaray için. Fenerbahçe 2-0 yaptı. Kostic. Barış Alper. Kostic yeniden. Szymański. Fred. Dzeko. Talisca. Abdülkerim sekti. Fernando Muslera. <clears throat> Fred. Tadic. Tadic, Talisca. Oğuz Aydın. Oğuz gönderdi şimdi ileri doğru. Tadic ceza alanında Muslera. Barış Alper indirdi. Mauro Icardi. Çağlar'la yan yana. Çağlar kazandı. Şimdi Szymański. Szymański aldı bu. Orta pozisyon arıyor. Pas. Şimdi Tadic orta sekti. Oğuz bıraktı. Fred. Fred'den Oğuz Aydın. Emre araya girdi. Şimdi Talisca. Talisca Nelson. Araya Nelson girdi. Şimdi Kostic. Sacha Boey. Barış Alper Yılmaz. Barış. Levent girdi araya. İrfan Can.
Levent. Szymański. Kostic. Kostic gitti süratle. Filip Kostic orada, kafa, gol! 3-0. Dzeko. Bir gol de Dzeko'dan. 33. dakika. Fenerbahçe Kadıköy'de 3-0 yaptı. Kadıköy'de farka gidiyor Fenerbahçe ilk yarıda. Mauro Icardi. Fred. Tadic. Torreira. Mertens bıraktı. Mauro Icardi. Sekti, geçmedi. Emre. Oliveira bıraktı. Geçmedi. Son anda müdahale ve taç atışı. Kerem Aktürkoğlu. Mertens. Icardi. Barış Alper geçmedi. İrfan Can. Çağlar. Fred. Mertens. Barış Alper. Mauro Icardi kazandı. Icardi kale baktı. Icardi. İyi bir şut gelmedi İrfan Can'a top. İlk yarı sona erdi Kadıköy'de. İlk yarıda Fenerbahçe'nin 3-0'lık üstünlüğü var. Galatasaray ikinci yarıya başlıyor. Mauro Icardi. Icardi gitti. Icardi, kaleci İrfan Can. İkinci yarıya golle başlamak istedi Galatasaray. İrfan Can Icardi'nin şutunda gole izin vermedi. Sacha Boey, Barış Alper, Mertens, orta, Samaran döndü. Mertens yine baskıya gitti, kazanamadı. Talisca oyunu değiştiriyor. Sacha Boey araya girdi, vücudunu koydu. Sacha Boey şimdi Torreira. Mertens, Barış Alper. Barış Alper bıraktı Mertens'e doğru, son anda. Savunmada müdahale Çağlar.
Sergio Oliveira orta geldi. Kafa vuruşu sanmadan. Talisca. Szymanski. Filip Kostic. Kostic gitti. Bir çalım. Oyunu değişti. Sacha Boey araya giren isim bir kez daha. Dries Mertens. Kerem Aktürkoğlu. Kerem pası geçmedi Çağlar. Skriniar. Oğuz Aydın. Oğuz gitti. Oğuz. Pas. Dzeko. Boey araya girdi. Seken top Muslera. Fred. Kostic. Dries Mertens. Galatasaray geliyor. Mertens. Mauro Icardi. Icardi bıraktı. Kerem. Yeniden Icardi. Kaleci. Kerem ve gol. Top ağlarda. 74. dakika. Farkçı indi Kerem. Galatasaray'ın golü geliyor. Icardi vurdu İrfan Can. Dönen topu Kerem tamamladı. Fark indi son 15 dakika kala derbide. Taç atışı Fenerbahçe'nin. Kostic, Mert Hakan, En-Nesyri, Talisca, Mert Hakan, Orta, Samara Brale, Sacha Boey. Top oynandı değil. Tadic, faul işareti. Fenerbahçe kullanacak. Ses vuruşu kullanmazlığında Talisca ile Fenerbahçe. Talisca geldi. Talisca orta, Torreira müdahale, Kerem kafa indirdi. Icardi ileri uçta tek başına. Şimdi Sergio Oliveira. Oliveira pas. Kerem. Kerem pas geçmedi Çağlar. Boey. Kerem geçmedi. Tadic. En-Nesyri. Şimdi Kostic. Kostic orta. Talisca vuramadı. Cengiz. Torreira.
Şimdi Sergio Oliveira, Kerem Aktürkoğlu, Kerem sığdı rakibinden. Kerem gidiyor. Pasını bıraktı. Geçmedi. Ve derbi bitiyor. Derbide kazanan 3-1 ile Fenerbahçe oldu. Kadıköy'de Galatasaray'ı 3-1 mağlup etti. Sarı lacivertliler. Galatasaray evinde derbi maçından sonra Samsunspor'u konuk ediyor. Maç başladı. Rashica en arka direk, Satka müdahale. Bennacer, Emre, Boy, Rashica, Kerem Aktürkoğlu indirdi. Zaniolo vuruyor, gol. Nicolo Zaniolo. Galatasaray 1-0 önde. 5. dakika Nicolo Zaniolo. Samsun karşısında evinde 1-0 öne geçti Galatasaray. Erken bir gol. Van Drongelen, Celil, Satka, Okan, Van Drongelen, Mark Bola, Van Drongelen, Holse, Mandirbacı, Emre, Emre döndü. Emre gidiyor. Pas, Mandirbacı ve bu arada karşılaşmanın hakemi faul teslim etti. Öncesinde Zaniolo'nun yanına gitti. Ona sözlü bir uyarı. Zeki kaleye baktı şimdi. Zeki orta. Kaan indirdi kafayla. Mauro Icardi. Geçmedi pas. Satka. Mata. Holse. Abdülkerim, Mauro Icardi, Kerem, Oliveira, Mauro Icardi, nefis bir top, Icardi gol pozisyonu, Mauro Icardi gol! Mauro Icardi. Galatasaray 2-0 yaptı. Harika bir kontratak. Tek top Galatasaray'dan Icardi Okan'la karşı karşıya. Sol ayağıyla topu ağlara gönderdi Mauro Icardi 2-0.
Icardi, Rashica. Geçmedi. Emre. Okan. Satka. Dimata. Celil. Zeki. Zeki bıraktı şimdi Dimata. Dimata döndü. Torreira araya girdi. Muslera. Torreira kafayla Icardi. Oliveira. Kerem'e doğru geçmedi. Okan. Emre kazandı. Emre gidiyor. Emre Taşdemir. Emre Satka araya girdi. Celil Zeki. Dimata. Torreira. Muslera gönderdi. Mauro Icardi döndü. Zeki. Dimata. Dimata getirdi. Carlose. Kaan araya girdi. Muslera. Boy. Rashica. Zaniolo. Icardi geçmedi. Celil. Mandirbacı Emre. Faul işareti. Emre Kılınç'a yapılan hareket faul. Şimdi Zeki Yavru kullanıyor. Zeki, Mandirbacı, Bennacer, Emre, Torreira, Mauro Icardi. Icardi gitti ve ilk yarı sona erdi. Galatasaray'ın 2-0 üstünlüğüyle. Goller Zaniolo ve Icardi'den geldi. Galatasaray ikinci yarı Samsunspor başlıyor. Mauro Icardi kazandı. Icardi. Mauro Icardi gidiyor. Icardi. Şimdi pas. Zaniolo. Zaniolo bıraktı. Rashica. Kaleci Okan. İkinci yarının başında da etkili başladı Galatasaray. Oliveira orta. Rashica indirdi. Geçmedi top. Jose.
Benaser Celil. Dimata. Şimdi bir pas geldi. Emre. Kerem topu oynanda değil. Taç atışı Samsunspor'un. Zeki. Kullandı Dimata. Holse. Holse gitti. Holse vurdu dışarı. Muslera. Mandirbacı kazandı. Mandirbacı. Şimdi pas. Emre girdi araya. Muslera. Sacha Boey. Boy harika gitti pas. Icardi'ye geçmedi. Mandirbacı. Carlos Holse. Holse Muslera. Muslera çıktı. Uzaklaştırdı. Şimdi Emre. Sacha Boey. Zaniolo. Rashica. Mauro Icardi'ye geçmedi. Dimata. Torreira kazandı. Sergio Oliveira. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem döndü. Sonrasında kaybetti topu. Torreira. Lucas Torreira. Kaleye baktı. Torreira dışarı. Lucas Torreira. Sert ve etkili vurdu. Top direğin dibinden dışarı çıktı. Galatasaray'da Barış Alper ve Mertens oyuna giriyor. İki değişiklik sarı kırmızılardan. Maçta artık son 15 dakikaya giriyoruz. Galatasaray'ın 2-0'lık üstünlüğü var. İlk yarıda gelen 2 gol. Zaniolo ve Icardi'den şimdi Barış kazandı. Pas Icardi. Kaleci kurtardı. Oliveira indirdi. Şimdi Torreira vurdu dışarı. Üçüncü gole çok yaklaştı Galatasaray. Bu hatayı değerlendiremedi Galatasaray. Okan yerden kullandı. Van Drongelen. Marc Bola. Mauro Icardi. Icardi baktı. Oliveira dışarı. Sergio Oliveira dışarıya. Okan.
Abdülkerim. Barış Alper. Ceza alanı Icardi. Icardi döndü. Son anda savunmada müdahale. Şimdi Marc Bola. Marc Bola gitti. Top dışarıda. Abdülkerim. Taç kullandı. Emre Kılınç'ta kal top. Torreira, Mauro Icardi. Icardi. Kale baktı. Icardi vurdu. Top Samaran döndü. Kerem. Taç Samsunspor'un 3 dakikalık bir ilave geldi. Ve maç sona erdi. Galatasaray 2, Samsunspor 0 maçın sonucu. Galatasaray Zaniolo ve Icardi'nin ilk yarıdaki golleriyle 3 puan aldı. Evinde 2-0 mağlup etti Samsunspor'u Galatasaray. Ligde 4 puan fark var. Lider Galatasaray. Bir dahaki maçlarda evinde Konyaspor ile oynayacak ve Rizespor deplasman edecek.